Şeker Yatırım SKYMD hisseleriyle ilgili önemli gelişmeler var. 24 Şubat 2025 itibarıyla Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ SKYMD hisseleri 19 lira 54 kuruştan işlem görüyor ve son dönemde %9,95'lik bir düşüş yaşadı. Teknik analiz, hisse 10 günlük hareketli ortalaması olan 21,68 Türk lirasının altında seyrediyor. RSI değeri 52,66 ile nötr bölgede bulunurken CCI değeri eksi 25,79 ile hafif sat sinyali veriyor. Temel analiz, 2024'ün ilk yarısında şirketin gelirleri %8 azalarak 20 milyon 191 milyon Türk lirasına düşerken brüt karı %41,4 artışla 351 milyon Türk lirasına yükseldi. Ancak net karı eksi 25 milyon TL olarak gerçekleşti. Önemli not: 13 Şubat 12 Mart 2025 tarihleri arasında SKYMD hisseleri açığa satış ve kredili işlemlere kapatılmıştır. Bu bilgiler ışığında yatırım kararlarınızı dikkatlice değerlendirmenizi öneririm. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi hisse hakkında analiz yapmamı istersiniz? Yorumlarda belirtin. Unutmayın, bu içerik yatırım tavsiyesi değildir.